Türk milleti çalışkandır, Türk milleti zekidir, çünkü Türk milleti milli birlik, birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Her güçlük ve zorluk karşısında durmadan ilerlemekte ve yükselmektedir. <laughs> Birinci perde olarak, bu kutluna kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. 8 Kasım 1998'de Atatürk'ün sağlık durumu hakkında yayınlanan 9. bildiride, hastalığının normal seyrinden çıkarak sıhhatinin yeniden ciddiyet kesmektiğini bildiriliyordu. umumi hallerinde vehamet dün gece saat 24'ten eşredilen tebliğden sonra her an artarak bugün 12. Teşrin 1938 Perşembe günü saat 9'u 5 gece büyük şefimiz derin koma içinde terki hayat etmişlerdir. Baba, <laughs> baba. Bütün İstanbul gözleri yaşlı, genci ve ihtiyarıyla yollara dökülmüş atasını, ulu önderini Ankara'ya. Yıllardan sonra on bin üniversiteli genç bir tek kahraman gibi yüreğimden kopan bir sesle atasının bıraktığı eşsiz mirasa, onun cumhuriyetine, onun inkılaplarına, onun kudretli ve kuvvetli rejimine daima sadık kalmaya, vatanın toprağına canını, istiklaline kanını vermeye şerefleri, gençlikleri, namusları ve Türklükleri namına an diştiler.